Ne yapıyorsunuz? Bugün sizlerle arkadaşlar. Şimdi oyun oynamayacağız. Ama belki de oyun oynayabiliriz belki. Şöyle bir karar verdim ki. Aslında kanalımı kapatmayı düşünüyordum. Yeni hesaba geçmeyi düşünüyordum. Yani ama hesap açmayı bilmediğim için yani yeni hesaba geçmiyorum. Ama yeni hesap oluşturmaya çalışacağım. Yanlış söyledim ama neyse. Bunu sizinle birlikte yapalım istiyorsunuz hatta. Şöyle. Artık. Ay bismillah. Sizi şöyle bir keselim. Arkadaşlar şu anlık maalesef yapamadık. Yani ne yapsam ne etsem olmuyor. Yani siz zaten abonelikten de çıkıyorsunuz. Yaptığım şarkı, tüm videoları izlenmiyor, like almıyor, yorum almıyor. Bir kere bile yorum gelse hiç şaşırmam. Yani şaşırırım da bir gelmezse hiç şaşırmam. Yok arkadaşlar ya. Böyle olmaz. Ben kanalı kapatıyorum. Şöyle kapatıyorum. Ekranı simsiyah yapacağım. Kapalı yazacağım. Yani hesap silmeyeceğim de sadece kapatacağım, bu kadar. Bay bay.